Furkancığım nasılsın?
Hepsi.
İyiyim ben de. Teşekkür ediyorum.
Şimdi matematik yaptım.
Evet, şu an matematik yapacağız. Peki hangi konudaydık Furkan?
Aa,
Hatırlıyor musun hangi konuda olduğumuzu? Söyle bakalım.
aa.
Evet.
Bir de bir vereceğiz böyle.
Evet, bölme işlemi bire bölmeyi öğreniyorduk. Süpersin Furkancığım. Şimdi hemen işlemlerimize başlayalım. Hangi sayı var burada Furkan?
On beş.
Kaça bölmüş on beşi?
On beşe bir vermiş.
Nasıl yapıyorduk?
Hmm.
Bir onlar basamağına bakıyorduk Furkancığım.
Evet.
Hatırladın mı? Hangi sayı var onlar basamağında?
On beş.
Onlar basamağında hangi sayı var?
Pardon bir.
bir. biri bire bölersem kaç eder Furkan?
Bir.
bir. Süpersin. Yaz bakalım.
On beş.
bir kere bir.
Aa, pardon bir.
bir. birin altına yaz. Tamam.
Bir de bir sıfır.
Evet.
Beşi de aşağıya.
Evet. Yazalım. beş. beşin içinde kaç tane bir var Furkan? Kaç tane bir var?
Ee,
Çubukları çizebiliriz Furkancığım. Birer birer sayıyorduk. Her bir dediğimde bir tane çubuk yapıyorum değil mi? Birer ritmik sayıyorum beşe kadar. Yap bakalım.
Bir,
Evet.
iki, üç, dört ve beş.
Evet. Kaç tane çubuk oldu?
Bir, bir, iki, üç, dört, beş.
Tamam, yazalım.
Bir,
Evet. Tamam. Bir kere beş kaç ediyor Furkan?
beş.
Yazalım.
Beş, beş, sıfır.
Süpersin Furkancığım. Furkancığım bu işlemde bölünen hangi sayı?
Aa.
Bölünen sayı.
Şimdi şöyle bir Ben de on beş, bir, on beş, sıfır.
Evet. Bölen. Bölüm. Kalan. on beşi bire böldüğümde kaç ediyormuş? Kaç ediyormuş? on beşi bire bölersem sonucum on beş.
On beş. Tamam.
Süpersin Furkancığım, aferin sana. Çok.